Omuz omuza King Power maçı. Turuncu formayla, omuz omuza mavi formayla King Power. Şu anda King Power topla oynuyor. Hızlı bir top girişimi ama başarısız. Serbest vuruş kullanıldı. Savunma. Omuz omuza. Atağını kesmedi hala. Omuz omuza. Şu anda büyük bir mücadele ama King Power kurtardı. İyi bir pas denemesiydi. Geçseydi ama. Şu an sağa indiler. Çekti soluna. Verdi pasını. Önünü boşaltmaya çalışıyor. Boşaltamadı. Kaleci. Şu an aradan çok harika kaydı, topu aldı. Şut. Out. Savunmadan soldan bir oyun kurgusu yakalamaya çalışacaklar. İyi top denemesi. O top geçse çok büyük dertler yaratabilirdi King Power'ın başına. Kaleci aldı eline. Çok büyük bir hata ama geriye oynadı bence. Oynayabilirdi orada ama korktu da tabii arkasında biri olmadığından. İçeriye pas. Top tellerden sekti. King Power için tekrar atak fırsatı. Sağ şut. Out. Topu şu an top kaybı. King Power sağa dönebilir. Sağdan koşu var. Sağdan aldı topu. Çekti soluna. Vurdu kaleci. Hala mücadele bitmedi. Topu şu an omuz omuza kazandı. Tek top. Uzun kaldırdı. Çok da uzun olmadı. Havadan bir pas sağ. Ortaya doğru. Faul. Tehlikeli bir alan. Top oyuna girdi.
Şut geldi. Harika bir gol geldi. Neydi bu böyle? bir sıfır omuz omuza önde. Müthiş bir gol. bir bir sonrası, bir sıfır sonrası eşitlik arayışı. Orta iyi bir şuttu. Güzel bir şut geldi. Ama olmadı şimdi. Atak el değiştirdi. Omuz omuza. Bir şut daha out. Omuz omuza şu anda savunmaya çalışıyor King Power için. Atak fırsatıydı ama topu uzaklaştırdılar bir şekilde. Orta sahada topu döndürüyorlar. Ortadan indi. Şu anda kontratak fırsatı olabilir ama iyi bir pas gelmedi. Ortada döndüler. Soldan uzaktan orta kesebilir şu anda. Hayır, topa koşmadı. Çok şık bir çalım geldi. Ortaya dönemediler. Karşılıklı üst üste top kayıpları. Geçmeye çalıştı. Kaleci Kaleci çok riskli bir toptu orada. Bacağının altından kaçırdı. Kalecinin hem görüşü kapandı hem de tutmasını beklediği bir topu tutamayabilirdi. Uzun top. Out. Korner kullanıldı. Uzun top ama yukarıdaki tellere çarptığı için top top istedikleri gibi gitmedi. İyi bir kurtarış geldi kaleciden orada. Çok şık bir şut olmadı. Kontra fırsatı. Ortaya pas. Nedim vuramadı. Sola. Sağda boşluğu gördü. Pasını verdi. King Power bir bir beraberliği buluyor. Çok iyi bir gol. Şu an atak fırsatı. Ama omuz omuza topu söktü, çıkarıyor. Aradan ince pas. Savunma harika müdahale etti. Korner. Korner kullanılacak şimdi.
Ortaya anlaşmazlık oldu orada. Top kaybı yaşandı. Paslaşma yapamadılar. Hemen kaybettiler. Arkasına dönüp bakmadı kimse. Nedim'in pası, şut, savunma. Şut. Out. Nedim pasını verdi. Soluna çekti. Şut. iki bir. Omuz omuza. Tekrardan öne geçti. İkinci yarıdayız. Omuz omuza şu anda. King Power karşısında iki bir önde. Oyun çok eşit gözüküyor aslında. Yani bir fark. Evet, şu anda durum eşitleme şansı. Vurdu. Harika bir kurtarış. Bir şut geldi. Böyle bir şut geldi. iki iki. Birbirinden güzel goller oluyor şu anda oyunda. iki iki. Harika golün santrasını izliyoruz şu anda. Direkt karşı gol aramaya çalıştılar. Direkt bir pozisyon yaratabilirlerdi. Harika bir müdahale geldi. Çok kritik bir pozisyon olabilirdi orada. Uzun top. Savunma. Yerde yatan var. Tek top. Omuzla indirdi. Solda açıklık var ama pres. Aradan görmeyi düşündü ama şu anda iyi top fırsatı. Soluna çekerse sağına çekti. Kötü vurdu. Kaleci. Oyun iki iki. Korner kaleciden forvet şutu geldi. Uzun top. Rovaşata'ya kalktı.
Sağda şu an boşluk. Gördü boşluğu. Oraya ince gördü. Geriye dönebilir aslında şu anda. Hayır, çekti. Vurdu dire. Kaleci. Direkle beraber. Oraya çok ince. Kendi kalesine. Çok kötü bir ters vuruş. Büyük bir şanssızlık oldu. üç iki. Soldan yine bir atak şansı ama yine geriye oynandı. Önemli bir top kaybı. Çok kritik yer. Döndü kaleci. Harika bir top. Şut direkt. Topa bastı. Sola çekti, pas veremedi. Bir atak fırsatı daha. Soldaki şu an ortada oldu. Boşluk. Şut çekmek istedi ama. Harika bir pozisyon olmadı. Hemen başladı oyun. Hemen başladı. Hiç beklemediler. Direkt. Şu an sol çok açık. Şut çekti ama. Şu an ortada boşluğu gördü. Ama kendi oynamak istiyor. Top kaybı. Arkada aslında bomboş bir adamı vardı. Şu an bundan dolayı gol yiyebilirler. Sola pas. Ortaya yediler. Uzun bir top geldi. Kötü bir kafa. Kafasıyla kaleciye indirdi. Oyun üç üç. Oyunun durumu gibi skor da çok eşit gidiyor. İki takım da birbirine bir türlü diş geçiremedi. İkisi de birbirinden güzel hamleler ve kötü hamleler yapıyor. Evet, güzel hamlelerden biri mi geliyor? Geriye bir pas. Bir pas daha. Çekti, vurdu. Kaleci döndü, baktı sadece. dört üç. Yine bir hatadan doğan bir gol.
Oyun dört üç. Şu anda oyunu hızlandırdılar. Omuz omuza. Çok hızlı pozisyon. Çıkmadı. Savunma. Devam oyunda şu anda. Atak el değiştirdi. Sağ tarafa. Uzun top. Kaleci elinden kaçırdı. Az kalsın. Çok kritik bir hata gelecekti. Çok kritikti. Sağ top. Savunma kurtardı. Çok iyi pas. Önünde kaldı. Savunma. dört üç şu anda oyunun temposunun oldukça yüksek olduğu bir döneme girdik. Her an her şey olabilir. Kafayla indirdi ama orada kimse yok. Takım arkadaşlarına kızdı şu anda. Niye kimse yok diyor. Pas geçmedi. Aradaki oyuncuya geçse faul. Uzun top. Son üç dakika uyarısı geldi hakemden. Artık şut. Artık oyunda gol atmaya değil, gol yememeye çalışıyorlar gibi gözüküyor. dört üç öndeler. Playoff'ların ilk maçında kendileri adına kritik bir hata geldi. Savunma yine vücudunu koyuyor. Şu an kontratak fırsatı. Çok boşalttılar gol bulmak için. Korner. Uzun bir top. Kafayla indirdi. Son iki dakika oyunda. Uzun top. Savunma kafasıyla indirdi. Artık zaman daraldıkça oyunun temposu artıyor. Artık teknikten taktikten ziyade Gegenpress var şu anda oyunda. Herkes gördüğü topa gidiyor.
İyi paslaşmalar. Sızdı araya. Şut. Bu da maçı bitiren gol oldu. <coughs> Son düdük çalmadı ama maç bitti artık neredeyse. Artık son top oynamaları bu. Tahminimce son atak ve kurtardı kaleci ama işte şimdi bu gol maçın düdüğünü çaldırdı.